Ve şimdi global büyüme stratejilerini konuşacağız. Bundan sonraki süreçte son derece değerli bir markamızda L C WAİKİKİ Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Vahap Küçük'ü ve oturumun moderasyonunu gerçekleştirmek üzere Dünya Gazetesi yazarı Sayın Vahap Munyar'ı sahneye davet ediyoruz efendim. İki adaş değil mi? İki de hemşerisiniz aslında değil mi? <laughs> Buyurun lütfen. Keyifli bir sohbet olacak. Vallahi dilerim. Şöyle dileyim dileyim, hemen dileyim. Yaptım bile. <laughs>
Evet, merhabalar. Zamanı kaybetmeden başlayalım ama yine de e, patron gider herkes diyordur ama gitmemiş kimse. Seni dinlemeyi beklemişler bence.
Estağfurullah.
E, çünkü her konuştuğumuzda ben çok şey öğreniyorum. Çok yeni bilgi alıyorum. Eminim bugün de öyle olacak. Evet, konu başlığımız global büyüme stratejileri. Ben öncelikle e, bir L C Waikiki'nin yurt dışında mağazalaşma stratejisini, izlediğiniz yol haritasını bize anlatmanı rica ediyorum. Oradan başlayalım.
Evet, ben tüm meslektaşlarımı saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, sağlıklar diliyorum. Mutlaka bu pandemi döneminde eminim ki yakınlarını kaybedenler var. Ee, hepimizin hakikaten zorlu bir süreç geçirdik. Ee, tekrar başkan teşekkür ederim. İki yıldan beri görmediğimiz meslektaşları görme fırsatı verdiniz. Ee, sağ olun. Ee, L C Waikiki'nin yurt dışı açılım hikayesi iki bin dokuz iki bin on yıllarının iki bin on dokuz yıl sonunda başladı. Böyle iki bin dörtlü iki bin beşli yıllarda denemeler yaptık. Ee, işte Rusya, Rusya gibi benzer ülkelerde. Fakat dayak yedik, geri geldik. Dedik ki biz arkadaş, Türkiye kendi evimizde eğer yabancı markalarla rekabet eder düzeyine gelmeden yurt dışına gitmenin bir anlamı yoktur. Bu sefer linç olur geliriz dedik.
Hmm.
O yüzden iki bin on dokuz iki bin on yılına kadar kendi evimizde gerekli altyapıyı, gerek insan kaynağı, gerek teknoloji, gerek ürün tarafını belli bir noktaya ve belli bir ölçüye gelmeden yurt dışına açılmayacağız dedik. Bu süre zarfında çok iyi teklifler geldi, iyi alışveriş merkezlerinden yerler geldi ama yok dedik. Biz iki bin on yılı bekleyeceğiz. iki bin on yılı geldiğinde hakikaten hemen hemen Türkiye'de, dünyadaki tüm, e, uluslararası markalar Türkiye'ye gelmişti.
Bunları tek tek saymama gerek yok. Tüm meslektaşlarımız biliyor. Biz bunlarla artık baktık, gerek metrekare verimliliğinde, gerek karlılıkta, gerek diğer e, K P I olan faktörlerde e, bunlar rekabet edeceğimizi öngör görerek ilk etapta işte bize danışmanlar geldi.
Hı hı.
İşte Avrupa'nın milli geliri bu kadar. İşte buraya gidelim. E, burada mağaza açalım. İşte burada risk yok ama benim biraz ön sezimi dinleyerek, çünkü Türkiye'de biz gidip İstanbul'da mağaza açmadık. Anadolu'da mağaza açtık. Daha sonra İstanbul'a geldik. Belki oradaki biraz tecrübe, bilgi, dedik yok biz komşu ülkelere gideceğiz. Ve ilk mağaza Romanya'da denk geldi. iki bin dokuzun sonunda Romanya'da açma fırsatı bulduk. Hemen arkasından o iki bin dokuz iki bin on krizi, iki bin sekiz krizinde Kazakistan'da e, geçen oradaydım, Yılmaz Bey'in mağazasına gördüm, Koton Han çadırı böyle geldi. Zara güzel bir yer ayrılmıştı. Zara vazgeçmiş, bize getirdiler. Tevafuk oldu, kısmet. Hem A V M böyle so, e, sembol bir A V M, hem lokasyon mükemmel. O mağaza açarak bir anda Kazakistan'da biz popüler olduk. Daha sonra arkası arkasına Irak geldi, Mısır geldi, işte e, Bulgaristan geldi, Sırbistan geldi. E, ve biz Batı'da Almanya, Yılmaz Bey'de dene, deneyim yaptığını biliyorum. iki bin on iki yılında Almanya'da bir mağaza açtık.
Hı hı.
Fakat orada da maalesef başarılı olamadık.
Orada da dayak yediniz herhalde.
Orada da dayak yedik. O dayak yemenin sebepleri bir, çok erken girdik Almanya. Yani iki yıllık bir yurt dışı deneyimimiz vardı.
Hı hı.
İki, doymuş pazara gidiyorsun. Tamam. E, yeteri kadar işte koleksiyondu, ürün, müşteriyi tanımaydı, işte de, e, konsepti vesaire. E, o cesareti de kaybettik.
Peki patron, yediğiniz dayağın ölçüsünü anlayabilir miyiz? Mesela Rusya'da nasıl dayak yediniz? Almanya'da nasıl dayak yediniz? Mesela şeyi e, az önce e, Flo e, grubundan arkadaşımız burada konuşuyordu. Aklıma geldi şimdi. Mehmet Zilan'la e, yıllar önce konuşurken dedi ki doksan sekiz krizinde ben Rusya'da ciddi para batırdım. O bana büyük ders oldu. O zamanki rakam on milyon dolardı. Herhalde sizinki o kadar değildir.
Yok, bizimki o kadar değildi ama üç dört milyon euro vardı Almanya'da kaybettiğimiz. O, o bir mağaza, tamam bir mağaza.
Bir mağazadan. Evet.
Bir mağaza. Çünkü orada kontratlar o kadar ağır ki, yani işte on yıl kontrat yapıyorsun, erken bırakamıyorsun. Yani onu da öğrendik. Biz ilkin kontrat yaparken nasıl exit yaparız diyoruz. Tamam mı? İlkin ona bakıyoruz artık.
Hmm.
Yani nasıl da çıkabiliriz?
Ee, yani benim talimatım iki yıldan fazla kesinlikle bir kontrata iki yıl, iki yıl en fazla üç yıl sonra ben boşaltırım.
Hı.
Gerekiyorsa yüzde on daha fazla kira al benden, yüzde on beş daha kira al. Ama o serbest kalma e, şeyini bana ver.
Peki mesela şöyle bir şey aklınıza gelmedi mi? Şimdi birçok markada görüyoruz onu. Ya işte madem yurt dışına gidiyorum, gideyim beşinci caddede New York'ta mağaza açayım. İşte Londra'da e, gideyim Regent Street'te ma- mağaza açayım. Açanlarımız da oldu. E, ona da katlanalım, ne olacak? O kadar büyük bir firmayız falan gibi bir düşünceniz olmadı mı?
Vallahi bizde Anteplerin güzel bir sözü var. Yani ununa mı ününe mi? Biz ununa, ününe değil, ununa bakıyoruz.
He.
Ee, o yüzden evet böyle kulağa hoş geliyor. İşte New York'ta Altın Cadde'de mağaza, işte Londra'nın Oxford Caddesi'nde mağaza açmak böyle kulağa hoş geliyor. Ee, bunun da mutlak bir zamanı vardır. Burada belki olması gereken bir zaman vardır.
Hı hı.
Ama şu anda bizim daha gelişmekte olan, Yılmaz Bey'in biraz önce söylediği gibi daha bakir, daha Türkiye'nin on beş sene önceki pazarlar bizim için hakikaten fırsat olan bir pazarlardır. Çünkü biz şu an Afrika'nın herhangi bir yerine gittiğimizde oranın en iyi mağazasını açıyoruz. En marka tanınmadığı, tanınmadığı halde orada işte mümkün olduğu kadar alış, en iyi alışveriş merkezinin en iyi lokasyonunu, en büyük metrekaresini açarak bir anda mağaza markası oluyorsun.
Hı.
Ondan sonra marka olmaya başlıyorsun.
Oralarda lüks marka olarak mı alınıyorsunuz yoksa yine...
Ee, biz orada e, bayağı lüks marka mesela, biz işte Mısır'da bayağı lüks markayız biz.
Hı.
Tamam. İşte Afrika'da bayağı lüks markayız. Niye? Yoktur.
Evet.
Yani en işte e, konseptiyle, işte organize e, şeyiyle, vitriniyle, dizaynıyla, işte ürün yerleşimiyle orada bir anda sen lüks marka konumuna geliyorsun.
Kaç mağazaya ulaştınız yurt dışında?
Şu anda e, altı yüzü geçtik e, yurt dışında. Tabii bizim metrekare büyük, böyle bin beş yüz metre ortalama metrekare.
Hı.
Yani bir milyon metrekareye neredeyse e, yurt dışına yaklaştık.
Peki mesela Rusya ve Almanya gibi e, diğer ülkelerde de hata yaptığınız şeyler var mı?
Var.
Mağaza aç- açarken
E, var. Bizim kapattığımız yerler var. İşte Güney Afrika bir te- tecrübemiz var. Orada bayağı bir para batırdık.
Hı.
E, orada ayrı bir ders aldık. E, İsrail'de, ama İsrail'de bilerek girdik oraya. Ben biliyordum İsrail'de başarısız olacağım ama Filistin'e girmenin yolu İsrail'den geçiyordu. İlkin İsrail'e girdik, daha sonra Filistin'e girdik. Ama şu anda Filistin'de o kaybettiğimiz parayı çıkartıyoruz.
Çıkarıyorsunuz.
On mağazaya doğru gidiyor. Ee, müthiş, evet, evet, evet.
Filistin'de on mağaza. Çok iyi.
Müthiş bir e, Türk markalarına karşı müthiş bir teveccüh var.
Hı.
O yüzden e, burada e, böyle o bölgeyi E, değerlendirmek isteyen olursa gereken desteği veririz bize.
Evet.
E, Çin'de yine bir mağaza kapattık. Wuhan'da tam şeyin <laughs> pandemi çıktı.
Ha, bir girdiniz ama kapattınız sonra.
Yok, biz daha önce kapatmıştık.
Ha.
E, orada ayrı bir tecrübe edindik. E, yani biz dört ülkede e, farklı tecrübelerimiz oldu. Güney Afrika'da yani alışveriş gittim ben Güney Afrika'da. E, o kadar büyük alışveriş merkezleri yapmışlar ki işte adama diyorum ya şu şurayı verir misin diyorum. Tamam diyor. Şimdi yürüyen merdiveni kaldırır mısın diyor. Kaldırırım diyor. E, fakat anladık ki yani çok alışveriş merkezi de olmuyor. Çünkü arz fazlalığı oluyor.
Hmm.
Bu sefer e, hakikaten o talep arzı karşılamıyor. E, bir de Güney, Güney Afrika'nın bize uygulamış olduğu ciddi vergi vardı. Onu da hesaplayamadık biz Türk, Türk ürünlerine karşı. Orada farklı bir tecrübe edindik.
Evet. Peki Almanya'ya, İngiltere'ye falan, hani Almanya'ya tekrar dönme diyelim, İngiltere'ye gitme, işte New York'a gitme gibi bir şeyiniz var mı?
Ee,
Önümüzde hedefiniz var mı yoksa biz böyle iyiyiz mi diyor?
e, var, yok, hayır var ama e, onun için e, kaynak, fırsat. E, ama şu anda biz kaynağa daha ziyade e, gelişmekte olan pazarlar bizim için daha önemli.
Hmm.
Çünkü Almanya, Amerika bugün gitmekle iki sene sonra gitme arasında bir kayıp söz konusu değil. Ama Afrika'daki veya e, Orta Doğu'daki veya Kuzey Afrika'daki ülkelere iki sene sonra gittiğimizde belki geç kalabiliriz. O yüzden o oraya tam zamanında olmamız gerekiyor. Yani oyun kurucu olmak istiyorsan oyunun başında olman gerekiyor.
Evet.
O yüzden biz orada oyun kurucu olmak istiyoruz.
Evet. Peki Covid krizi çok ciddi bir kriz. Hala da içindeyiz, yaşıyoruz. Her ne kadar aşılarla belli miktarlarda korunsak da bu süreçte bu kadar çok sayıda ve farklı ülkelerde mağazaları yönetmek nasıl bir e, iş e, şeyini gerektiriyor, becerisini gerektiriyor?
Ya bu e, tabii büyük bizim için büyük bir Covid'de büyük yurt dışında yumurtalar farklı sepete koymak büyük bir e, avantaj sağladı.
Neler yaptınız?
Ya Türkiye kapalıyken bizim birçok ülkede e, faaliyetlerimiz devam ediyordu.
Hı hı.
Hem döviz e, riskini bertaraf e, etmiş olduk biz. Hem de e, şey durmadı. Yani çark dönmeye devam etti. E, bir nakit, nakit akışı sürekli bir ülkelerden girmeye başladı. Yani o yüzden eğer sadece Türkiye pazarında olsaydık eminim ki büyük bir darbe yerdik biz. Büyük bir hasar e, görürdü e, marka.
Hı hı.
O yüzden zamanında yurt dışı açılmanın veya farklı pazarlarda olmanın işte bu tür krizlerde, bu tür risklerde veya afetlerde e, büyük faydasını e, görüyorsun, gördük biz.
Sizin e, mesela Ciro'da yurt dışı, yurt içi dengesi ne durumda?
Yani pandemide altmışa kırka indi neredeyse. altmış yurt dışıydı, kırk Türkiye'ydi. Ama şu anda bizim işte kırk beş elli beş gibi gidiyor. kırk beş elli beş, elli elli. Ama yani önümüzdeki yıl bizim yüzde elli elli olacak.
elli elli de iyi bir denge herhalde, değil mi?
E, tabii elli elli bir denge ama iki bin yirmi üçte altmış kırk olacak. Çünkü şu anda biz Türkiye'de on mağaza açarken yurt dışında yüz elli mağaza e, açıyoruz yani.
Hmm.
O yüzden e, yurt dışı hız.
O zaman Türkiye'de mağaza açma e, temponuz yavaşladı, değil mi?
E, tabii yani Türkiye'de artık e, daha ziyade deneyim mağazaları açmaya başladık. Yani daha büyük metrekareli, daha deneyim mağazası dediğimiz o mağazaları açıyoruz.
Hmm.
Bir de tabii doymuş pazarda e-ticaret de pay alıyor. E, o yüzden e, taş toprak mağazaları biz daha ziyade gelişmekte olan ülkede e, açıyoruz. Ama gelişmiş ülkelerde mağaza açmaya fren yapıp biraz e-ticaretle onu dengelemeye gayret gösteriyoruz.
Hı hı. Yakın zamanda mesela nerelerde mağaza açtınız yurt dışında?
En son işte Güney Amerika'ya girdik. İşte Ekvator, Peru'da açıldık.
Evet.
Ee, Sahra altında neredeyse haftada bir mağaza açılıyor veya ayda bir ülkeye giriliyor.
Hmm.
Ee, yani şu anda dört kıtada e, faaliyet gösteriyoruz.
E Şimdi seyahat de zor. Yani ço- çoğuna da gidemiyorsunuz herhalde. Yani gitmeden oralarda mağaza açabilmek, o bağlantıyı kurabilmek e, nasıl bir iş şeyi gerekiyor?
Şimdi tabii yani Afrika, biz Kenya, yani Kuzey Afrika'yı saymıyorum. Kuzey Afrika zaten kolaydı. Mısır, Fas, Tunus ama Sahra altı dediğimiz, Kara Afrika dediğimizde ilk biz e, Kenya'ya girdik.
Evet. Hmm.
Şimdi Kenya'da hakikaten çok kısmetli bir, iyi bir A V M'de iyi bir mağaza geldi. Oraya girmekle beraber zaten orada biz yapılandık.
Evet.
Orada yapılanınca o bölgeye artık oradaki yapılanma yönetiyor. E, Oranın başında e, hakikaten iyi bir Türkiye'den gönderdiğimiz bayan ülke müdürümüz var. Şu anda o e, kadın olmasına rağmen o coğrafya artık avucunun içi gibi biliyor. Değil mi?
Hmm. Ya zor coğrafya olduğu için kadın olmasına rağmen diyorsun herhalde, değil mi patron?
E, işte tabii tabii, evet evet. E, işte Mısır'da yine bir e, bayan bir ülke müdürümüz var. O coğrafyayı çok iyi biliyor.
Evet.
E, işte şu anda Peru'ya gittiğimiz takdirde Peru'da yapılanıyoruz. Şimdi Peru'ya gittiğin takdirde işte Güney Amerika'yı bu sefer ne yapıyorsun? Oradan kontrol altına almaya başlıyorsun. Yani bir bölgeye, bir kıtaya gittiğin takdirde ilkin zorlanıyorsun.
Evet.
Ee, ondan sonra e, oradaki yapılanma, e, o komşu ülkeleri artık e, o kontrol etmeye başlıyor.
Bir de siz franchise vermiyorsunuz.
Yok yani Peru'ya, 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 Peru'ya kendimiz gittik, şirket kurduk, kendimiz e, yatırım yapıyoruz.
Yani hepsi ki- verdiniz mi? Hmm.
Ha, ilk sinyaller de iyi gelmeye başladı. Herhalde e, bir iki yılda on on beş mağazayı buluruz diye ümit ediyorum Peru'da.
Ha, o kadar hızlı gelişecek yani.
Evet, evet, yani ilk mağaza test mağazasıydı bu. Yani üç aydan beri izliyoruz. Bayağı e, bütçe, bütçeyi tutturan bir e, şekilde gidiyor mağaza.
Bir Suudi Arabistan'a verdiniz galiba franchise, onun dışında yok değil mi?
Yo yo var var. E, verdiğimiz bazı farklı ülkeler var. Mesela Azerbaycan yapamadık biz. Vermek zorunda kaldık.
Ha.
Bunun gibi hakikaten veya bazı ülkeler işte e, Cezayir yine vermek zorunda kaldık. Devlet orada devletin tabii yani devletin yani oradaki kanunlar eğer e, bir ortak al diyorsa veya yüzde altmış kırk diyorsa orada ya ortak alıyoruz e, ya da franchise veriyoruz.
Ha, devlet bastırıyor. Kurallar o. Evet. Evet.
Ama e, imkan olduğu sürece franchise vermiyoruz bile.
İran'a gidip e, tekrar dönen e, markalarımız oldu. Sizin orada durum nasıl?
İran şu anda kapalı tamamen.
Kapalı mı?
Tabii tabii. Yani İran şu anda Türkiye için büyük pazar ama e, şu an tamamen kapalı ya.
Tamamen kapalı. E, şeyden mi? Onların koyduğu kurallar vardı. İlle de burada ha ondan dolayı.
Yo, yo, Amerika'nın yaptırımından dolayı yaptırımda bizim e, onu biz gittik oraya belli bir üretim fabrikası da kurduk.
Ama ondan önce de bir şey kuralı vardı. Burada üretim yapın diyorlardı.
Yani üretim de kurduk biz.
Hmm.
Onu biz halletmiştik, orada problem bitmişti. Ama daha sonra Amerika'nın yap, yaptırım koymasıyla beraber hatta otuz mağazayı bulmuştuk biz yaklaşık. Ve iyi de gidiyordu, iyi de büyüyordu.
Hmm.
Yani verimlilik Türkiye'den daha iyiydi. Ee, yani şu anda biz iki yüz mağazayı bulurduk eğer bu yaptırım olmasaydı. Ee, bekliyoruz. Şu an Arabistan e, problemli biliyorsun.
Evet. Evet.
Ee, ona da farklı ülkelerden üretim yapmaya gayret gösteriyoruz. Mağazaları kapatmamak için direniyoruz yani.
Orada direniyorsunuz yani, uğraşıyorsunuz.
Direniyoruz evet. Evet.
Peki bir de e, şimdi markalarımızın dışa açılması için e, devletin teşvikleri var. E, işte mağaza e, açmaya dönük e, teşvikler var. İşte geçmişte Ekonomi Bakanlığı, şimdi Ticaret Bakanlığı.
Türk, Türk kalite dediğimize.
Evet. Türk Kalite kapsamında e, de, destekler var. Siz o desteklerden hiç yararlandınız mı? Yararlanmadıysanız niye yararlanmadınız?
Evet, bu biz bundan faydalanmadık. Faydalanmayı da düşünmedik. Hatta geçen bakanlar da ya illa bundan faydalanın dediler. Ama biz e, düşünmedik. Yani kendi kaynaklarımız, kendi yatırım yapmamıza çok şükür yetiyordu.
Hmm.
Çünkü orada kaynak belli bir kaynak. Yani onun ihtiyacı olan perakendeci firmalarımız kullansın dedik.
Hmm.
Bir de o biraz e, bize şey geldi böyle, e, yani bunu nasıl kontrol edeceğiz? İşte biraz e, suni bir büyüme gibi olabilir endişesi de oluşturdu.
Hı hı.
Ama bunu iyi kullanan firmalar var. Umarım iyi kullanılıyordur. Çünkü neticede buraya verilen para her vatandaşın e, cebinden çıkan paradır.
Evet.
Eğer bunu iyi kullanmıyorsa hakikaten büyük vebaldir. İyi kullanıyorsa da helal hoş olsun diyorum ben. Ee, İnşallah yerinde kullanılıyordur.
Yani e, destek olduğu, iyi e, yol gösterdiği firmalar var biliyoruz ama e, hayal kırıklığı yaratanlar da oluyor. E, zaten herhalde bu e, programı ta Kürşat Tüzmen döneminde ilk e, devreye soktuklarında e, ondan sonraki dönemlerde bir ölçümleme yapılsa iyi olur diye çok tartıştık ama bir türlü onu yapmadılar. E, bayağı değişiklikler de oldu. Yani çok büyük dilimlerde kullanan firmalar olmuştu. Onları da e, küçülttüler. Herhalde yine bir, bir takım değişiklikler yapacaklardır.
Doğrudur.
Ama siz hiç kullanmayı düşünmediniz, öyle anlaşılıyor.
Ya biz hiç düşünmedik, kullanmayı düşünmedik.
Peki şimdi burada çok e, e, ağırlıklı şekilde e-ticaret, e, online ticaret konuşuldu. Siz o platformlardan çekildiniz. Onu niye yaptınız? E, peki o tarafta nasıl bir yol alıyorsunuz? O konuda söyleyeceklerin nelerdir?
Evet, takriben bir işte dört ay önce herhalde, dört beş ay oldu takriben. dört beş ay önce tüm e, e-ticaret ortaklarımızla e, onlarla kusura bakmayın artık biz kendi pazar yerimizi oluşturuyoruz diyerek çekildik. Yani bunun e, nedeni yani o taraf bayağı hızlı büyüyordu. Yani e-ticarette yüzde yaklaşık bizim yüzde kırkı satı, e-ticaret satışın yüzde kırkını diğer pazarlardan e, satılıyordu.
Hmm. Hmm.
Fakat bu her geçen gün büyüyor, büyümeye başlamıştı. Bizim için bunu bir tehdit olarak gördük biz.
Hmm.
Yani bu yüzde yetmiş olduğunda herhangi sebepten dolayı bunlar anlaşamadığımız takdirde bunlara güven, güvenerek yapmış olduğumuz üretimin nerede satacağımızın, nasıl satacağımızın hesabını yapmaya başladık.
Hmm.
E, o zaman dedik ki biz şimdiden daha yol yakınken bu e, oranı kendi içimizde eritebiliriz. E, ve e, dört ay önce bir karar aldık. Oradaki satışın yüzde otuzunu aldık, otuz, hatta otuz beşini aldık. Yüzde beş ile on arasında bir buharlaşma var.
Hı hı.
Yani bu da zaman içine döner diye ümit ediyoruz biz.
Ee, Mustafa Küçük'le bir sohbette o, o da işte tehdit olarak gördük lafını bir başka türlü söyledi. Onu da burada söyleyeyim, belki biraz daha açarsın konuyu. Ee, o da dedi ki ya baktık zaman içerisinde o platformlar markalarımızın sahibi olacak. Markalarımızı bizden daha fazla kontrol eder hale gelecekler.
Ee, şimdi tabii e, bunu biz birebir konuşalım. <laughs>
<laughs> Neyse ama bir tehdit olarak gördük dedin zaten. O ortaya koyuyor her şeyi. Ee, peki o sizin kendi pazar yeriniz e, mevcut pazar yerlerine rakip olarak ortaya çıkar mı yoksa sadece kendi işlerinizi yap- yaparsınız?
Ya bir defa biz kendi e, yani diğer pazarlarına baktığımızda işte her, her şeyi satıyorlar.
Evet.
Tamam mı? Ama biz sadece kendi e, moda perakende de odaklaşıyoruz.
Hmm.
Yani müşteri diyoruz, giyim alacaksa bizi de tıklasın diyoruz. Bizi, öncelikle bizi tıklasın diyoruz. Tamam mı?
Hmm.
Ee, biz kendi giyim olarak e, orada fokuslanıyoruz, oraya odaklanıyoruz. Ha, bu giyim, bunun altında belki yarın işte lisanslı markalar e, olabilecek, işte e, farklı e, yeni yeni butikler işte işbirliği yapmak istiyorlar.
Hı hı.
Yani orayı biz e, daha e, zenginleştirmek istiyoruz. Oraya bir, ne diyelim oraya, e, A V M'nin sadece giyim kısmı e, o bölüm olsun.
Bölümü. Yani diğer, diğer hazır giyim markaları da olacak orada.
Evet, e, böyle bir hedefimiz var.
Yeme içmeye falan girmiyorsunuz.
Yok, hayır, hayır, şeyimiz yok.
Yani beyaz eşya falan.
Yok, hayır, hayır, hayır. Yok, öyle bir niyetimiz yok.
Kesin karar mı yoksa daha sonra olur mu?
Yok.
<laughs>
Yani tabii bu olsa da farklı bir e, platformda olabilir diye düşünüyorum ama şu anda öyle bir niyetimiz yok yani.
Ha, öyle bir niyet yok.
Yok, yok.
Peki e, biraz da büyüklüklerinizden bahsedebilir misin? E, yani iki bin yirmiyi herhalde biraz küçülmeyle kapattınız cirolarda. E, bu, bu yıl nasıl gidiyor?
Evet, iki bin yirmi olduğu her e, yani biz Türkiye'de daha fazla küçüldük. Türkiye'de takiben yüzde otuz e, rakamlarla küçüldük. Ama globalda yüzde on dört e, oranda küçüldük. E, iki bin yirmi bire e, biraz önce konuşmacılar Yılmaz Bey de söyledi, diğer arkadaş söyledi. Hakikaten Haziran'la beraber e, beklenmedik bir büyümeyle e, gidiyoruz.
Hmm.
E, bu yüzde altmış yetmiş civarında bir büyümeyle kapatacağız bu sene.
Evet.
Adette de büyüyor. Yani sadece yüzde on beş civarında adetle büyüyoruz biz. Bunu iki bin on dokuza göre konuşuyoruz. iki bin yirmi yok hayatımızda.
Evet.
E, iki bin on dokuza göre bakıyoruz. E, yani bu sene rakam verecek olursam e, otuz yedi milyar bir ciro hedefimiz vardı ama otuz pardon otuz beş nokta dokuz bir hedefimiz vardı.
Hı hı.
Herhalde bunu otuz üç civarıyla kapatacağız.
Hı.
E, iki bin yirmi ikide inşallah elli beş milyar gibi bir e, hedefimiz var. yüzde yetmiş seksen bir büyüme e, iki bin yirmi iki var.
Evet.
İşte yılda yaklaşık yüz elli iki yüz arası bir mağaza açılıyor. Bunun yüzde büyük oranı yurt dışında.
Hı hı.
E, şu anda elli bin istihdamı buldu L C Waikiki, elli bin çalışanı var.
Evet. Bayağı.
Ee, tabii bu, e, teşekkür ederiz. E, bu doğru da direkt.
O doğrudan çalışan sayısı bu. Bir de dokunduğunuz
Yani herhalde bu e, ekosistemde bir yani dört yüz beş yüz bin kişiye dokunuyoruz gibi.
maşallah.
E,
E, ciddi bir istihdama katkı söz konusu gerçekten.
e, tabii yani şu anda e, bizim sektör hakikaten e, emek yoğunluklu bir sektör. Hem perakende tarafı, üretim tarafı, konfeksiyon tarafı.
Yani şu anda bizim Doğu, Güneydoğu'da hemen hemen her ilde, her ilçede üretim yapan atölyeler var bizim.
Peki şey, e, dünyada ve Avrupa'da e, ulaşmak istediğiniz marka e, konumu ne, neresi olur? Böyle ilk markaları sıralayınca <coughs> Avrupa'da kaçıncı sırada olmayı hedefliyorsunuz?
Yani bizim şöyle bir vizyonumuz var. iki bin yirmi üç vizyonu Avrupa'da en başta üç marka arasının birine, üç markanın arasına girebilmek.
Şu anda neredesiniz?
Ee, şu anda e, tabii bu sadece ciro hedefi değil.
Evet.
E, bu e, gerek EBITDA hedefi var, müşteri memnuniyeti var, çalışan memnuniyeti var, tedarikçi memnuniyeti var, e, sosyal sorumluluk ve sürdürü-, sürdürülebilirlik, yani hem gaz var hem fren var.
Hepsi beraber. Evet.
Ee, bir de on milyar dolar bir eşik koyduk kendimize. Ee, yani şu anda herhalde bunun yüzde kırk kırk beş civarındayız. Ama birçok şeyde iyiyiz yani işte gerek e, tedarikçi memnuniyetine eminim ki birinci sıradayız biz.
Evet.
Müşteri memnuniyette iyi yerdeyiz. Sosyal sorumluluk projelerinde iyi yerdeyiz. Sürdürülebilirlik konusunda iyi bir yerdeyiz. E, EBITDA'da fena değiliz.
Evet.
Tek e, ciro kalıyor. E, bunu da inşallah. E,
Burada zaman bitti.
peki.
Sizin de zamanınız daraldı. iki bin yirmi üçe çok az zaman kaldı. Herhalde yaparsınız diye ta- e, tahmin ediyorum.
Biz e, bu konuda halen e, yaparız diye ümit ediyoruz. Bir böyle pandemi gibi beklenmedik bir e, problem olmazsa e, inşallah elimize geleni yapacağız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz yıldızı hedefliyoruz. E, Ay'a da gidersek ne ala.
Hayırlısı. Çok teşekkürler patron.
<laughs> Evet, biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Ee,
Çok keyifli bir sohbetti. Çok beslendik gerçekten. Sizi burada bırakmak istiyorum lütfen, e, kapanışı yaparken yeni dönemde.
Önce dörtlüyü çekelim, sonra şeyi. Vahap abi, Vahap abi kalsın. Ee, Yılmaz Bey, Mutlu Hanım ve
Şöyle yapalım.
Tuncay Bey.
Tamam. E, moderatörler ve konuşmacılar. Vedayı birlikte yapalım. O sırada da birlikte bir fotoğraf çektirmiş olalım. Vahap Bey'in söylediği gibi biz geçen sene yaşamadık ki <laughs> önümüzdeki döneme bakarken değil mi? Yaşanmamış sayıyoruz. iki bin on dokuzdan sonra yeniden buluştuğumuzda bu anında bir e, karesi hatırası olsun. Hem moderatörler hem konuşmacılar lütfen sahneye buyurun. Aşılarımız sosyal mesafemizdir deyip, değil mi? Buyurun lütfen. Değerli sponsorlarımız hepsi burada. Yapı Kredi, S A P, Acqua di Polo, Nebim ve Akinon'a verdikleri destek için bir kez daha teşekkürler diyorum efendim. Gösterdiğiniz ilgiye, değerli katkılarınıza çok teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi ikide yeniden buluşmak istiyoruz. Ve fotoğraf karesi içinde şöyle bir Çok memnun oldum. Umarız daha iyi haberlerle, daha sağlıklı, daha mutlu, daha kârlı <laughs> görüşürüz yeniden. Hoşça kalın.